Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için sevilen dizi Yalı Çapkını oyuncularından yepyeni kamera arkası paylaşımlar getirdim. Dizi oyuncularımız çekim arasında Yalı'nın tadını çıkardılar. Birlikte kahve molası veren oyuncularımızdan yepyeni kamera arkası paylaşımlar geldi. Tabii ben de hemen sizlere iletmek istedim. Eğer sizler de Yalı Çapkını dizisiyle ilgili bu tarz haber ve bilgiler elde etmek istiyorsanız gözünüz kulağınız kanalımda olsun. Şimdilik ise sizleri videomuzu sonuna kadar izlemeye davet ediyorum. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Videoları beğenerek paylaşmayı ise unutmayın.